Kıymetli izleyicilerimiz, İş ve Başarı ekibi olarak güzel ülkemizi karış karış dolaşmaya tüm hızıyla devam ediyoruz efendim. Öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz de hoş geldiniz dükkanımıza.
Hoş bulduk, çok teşekkür ederiz. Şimdi Aydın Söke bölgesinde tesbih sektöründe röportaj yapmak da sizinle nasip oldu. Öncelikle bu açıdan teşekkür ederim sizlere.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biraz sizleri tanıyalım Celil Bey. Yani bu hikaye nasıl başladı ve Celil Bey kimdir?
Adım Celil Şenyüz.
Hı hı.
Aslen Kırıkkaleliyim ama çok uzun yıllardır burada yaşamaktayız.
Hı hı.
Müzikle uğraşıyorum. Müzik eğitmenliği yapıyorum.
Hı hı.
Halk eğitimde, okullarda, özel sektörlerde, sahnelerde yer aldık. Ama bir hevesimiz de tesbihtir.
<laughs>
Yani bir elimizde saz, bir elimizde tesbih vardı.
Çok güzel.
Kendimizi bildiğimizden beri. Biraz da bu pandemi sürecinin getirileriyle beraber bu iki işi birleştirmeye karar verdik.
Hı hı. Çok güzel.
Ve bunun için içine müziği nasıl koyabiliriz noktasından yola çıkınca bir format uydurduk.
Hı hı. <laughs> Çok güzel.
Uydurduk diyeyim yani artık ne diyeyim.
Ama güzel olmuş çünkü ben bu mezat olaylarını daha önceden biliyorum ama bunu müzikle işte hadi saz çalalım, hadi türkü söyleyelim, bir taraftan da mezat yapalım ilk defa sizden duydum. Mezatta nasıl başlıyor bu süreç? Yani haftada kaç gün yapıyoruz öncelikle bu işi?
Şimdi kış döneminde biraz daha yoğun yaptık. Haftada 4 gün 5 gün yaptığımız oldu.
Hı hı.
Yaz döneminde biraz bu tempoyu düşüreceğiz.
<laughs>
Çünkü müzik işlerimiz de var akşam. Onunla uğraşıyoruz.
Hı hı. Çok güzel.
Mezatımızı yapıyoruz. Birbirinden güzel ürünlerimiz var.
Hı hı.
Hep sağlam atölyelerle çalışıyoruz. Bu konuda kendimiz de müşterilerimize de garanti veriyoruz.
Hı hı.
Mezat başlıyor. Biraz sohbet ediyoruz. Biraz alışveriş oluyor.
<laughs>
Şimdi dükkanda görüyorsunuz etrafta sazlar falan.
Evet.
Muhabbetimiz de o şekilde. Mutlaka oradan birisi bir istek oldu muydu iş başlıyor.
Aa, çok güzel.
İş başlıyor.
Hadi Celil abi şunu söyleyelim diye başlıyor aslında sohbet.
Aynen öyle bir şey oluyor. Solist bir kardeşim var. O da bize yardımcı oluyor sağ olsun.
<laughs>
Yani muhabbet tadında, meşk tadında bir mezat yapıyoruz.
Hı hı.
Tabii ki ticaret ama meşk de var içinde. Bu bizim yapımızdan gelen bir şey.
Çok güzel.
Elimizdeki bir hünerdi. Bunu da göstermek istedik. İnsanların da hoşuna gitti. Yeni bir oluşumuz ama şu an gidiş gayet güzel. İnşallah iyi olur. Biz şöyle düşündük. Dediğiniz gibi bunların hepsi birer sanat eseri.
Evet.
Yani ben nasıl sazı çalarken notaları tek tek basıyorsam bunlar da tek tek yapılıyor. Yani şimdi dedim ki tesbih seven, bu sanattan anlayan müziği de mutlaka bir yerinden yakalar dedik.
Evet. Evet.
Müzik ortak noktasında buluştuk yani.
Genel olarak buradaki tesbih çeşitlerimizden bahsedebilir misiniz?
Tabii ki bahsedelim. Dediğiniz gibi burası bir kısmı görsel alanımız.
Hı hı.
Sıkma kehribar dediğimiz kehribar türü ağırlıkta.
Hı hı.
Doğal, natürel kehribar çeşitlerimiz ağırlıkta.
Hı hı.
Yani koleksiyon grubunu, tesbih grubunda bizim şu an orta segment diyebileceğimiz bir noktadayız.
Hı hı.
Çünkü biliyorsunuz bu iş sonsuz bir iş.
Çok güzel.
Yani çok yüksek ürünlere satılan çok çeşitli tesbihler var.
Çok çeşit tesbihler var.
Biz burada biraz orta segment içerisindeyiz.
Hı hı.
Doğal gruba da benim özellikle bir kuka, abanoz dediğimiz pelesenk gruplarına özel bir ilgim olduğu için onlardan da ağırlıklı bulunduruyoruz.
Aa, çok güzel. Hı hı.
Ama tabii ki tesbih olarak ülke içerisinde ulaşamayacağımız bir tür yok. Yeter ki talep olsun. Biz getiriyoruz.
Aa, güzel.
Ben şimdilik sadece kendi hoşuma gidenler.
<laughs> Kendi hoşunuza, belki de insanların hoşuna gidebilecek modelleri seçiyoruz aslında.
Aynen, aynen. Yani öyle yapmaya çalışıyoruz. Bunlar benim hoşuma gidenlerden seçmeceler yani. Birer ikişer numuneleri burada.
Hı hı. Hı hı. Türkiye'nin her yerine gönderebiliyor muyuz bu arada bunları?
Tabii ki Türkiye'nin her yerine, dünyanın her yerine gönderebiliyoruz.
Oo, güzel. O zaman buradan her yere seslenmiş olalım.
Mezatlar. Tabii ki, tabii ki. Yani mezatlarda yurt dışından da katılımlar oluyor. Oraya da kargolarımız gidiyor.
Hı hı. Harika.
Bu şekilde.
Peki ürünlerde bir problem yaşadıklarında arkalarında durabiliyor muyuz? Garanti verebiliyor muyuz onlara?
Tabii ki, tabii ki onu veriyoruz. Kargoda bile yaşansa, suç kargonun bile olsa biz onu bazen üstümüze alıyoruz.
Hı hı. Çok güzel.
Yani kargoyla uğraşıp o tantanaya girmektense diyoruz ki abi gönderin, biz yenisini gönderelim.
Gel ben tekrardan yardımcı olayım.
Aynen, aynen.
<chuckles>
Yani hatta şu noktaya kadar bırakın sorun çıkmasını. Dün birine bir tesbih gönderdim. Foto attı.
Hı hı.
Kargom geldi, teşekkür ederim ama rengi biraz matmış dedi.
Aha. <chuckles>
Evet. Abi dedim hemen kargoyu kapat, geri gönder. Yani ne diyeyim daha ne yapayım?
Oo.
Yani aldığı tesbih de şu. Rengi mat dediği renk cümbüşü bir tesbih aldı.
Hı hı. Zaten çok farklı. Rengarenk.
Evet.
<chuckles>
Yani fotoğraflar şimdi stüdyo ortamında çekildiği için bir tık daha şeyli.
Evet. Işık farkı olabiliyor.
Tabii ki üründe bir sorun da olsa, müşterinin keyfi hoşuna bile gitmese abi gönder diyoruz.
Koşulsuz iade.
Abi gönder diyoruz.
Değişim mi yapıyorsunuz, iade mi yapıyorsunuz?
İade direkt göndersin, hemen ücretini veriyoruz.
Ciddi misiniz ya?
Ne yapalım?
<chuckles> Çok iyi yalnız.
<laughs>
Yani
Yani başka türlü de olmaz yani. İnsanları tedirgin etmek istemiyoruz. Güven sağlamak istiyoruz.
Oo.
Olsun o tesbihte ben zarar edeyim. O önemli değil yani.